01.10.2014 yılı itibariyle üretime başladığımızda küçük hayaller ve büyük umutlarla yolumuza çıkmıştık. Asıl hedeflerimizden bir tanesi nihai tüketiciye sağlam ürün sevk edebilmekti. Çok güzel bir noktadayız. Bunun da gururunu yaşıyoruz.
25 yıllık tecrübemiz ve 9 yıldır süregelen fabrikalaşma süreciyle iyi ve kaliteli geçmişi olan bir firmayız. Markamızın yöneticileri sürekli bir uyum yakalama arayışı içerisinde. Uyum, her türlü tasarıma ve yeni kreasyonlara daima yön veren bir hayaldir. Böylesine bir uyum için neredeyse 4 milyar yıl öncesinde var olandan esinlendik. Doğa, eşsiz ışık, renk ve tonlarıyla. Burası İnegöl Mobilyası'nın var olduğu yer. Mobilya merkezi ve üretim olanakları sayesinde Roll markasının doğduğu yer. Bir süreç. Her aşamasında doğrudan kontrol edilen ve yönetilen. Üretim. Ar-Ge'de üretim sürecinin her aşaması en katı kalite standartlarına uygun olarak düzenlenir. Kreasyon. Stil merkezinde tasarımcılar renkleri, materyalleri ve tonları mükemmel bir uyum içinde harmanlayarak yeni modeller tasarlar. Tedarik akışı. Tüketiciyle başlayıp tüketiciyle biten. Roll Mobilya. Yaşamınızda rol alacak tasarımlar.